Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin üzerine olsun. Elhamdülillah sizler için buradayız. Afrika'dayız. Kardeşlerimiz için buradayız. Annelerimiz için buradayız. Bu yavrucaklar bir yudum su almak için saatlerce gidiyorlardı, yürüyorlardı. Ama elhamdülillah bugün sizler onların köyüne su getirdiniz. Bu çocuklara hayat verdiniz. Bu annelere evlatlarını bahşeylediniz. Rabbim sizlerden binlerce kez razı olsun inşallah. Efendimiz buyuruyor ki suyun olmadığı bir yerde bir Müslümana bir yudum su veren ona hayat vermiş gibi olur buyuruyor. Sizler bu kardeşlerimize elhamdülillah hayat vermiş gibi oluyorsunuz her gün. Bu sudan, bu kuyudan çıkan su ile abdest alacaklar, namaz kılacaklar, Allah'a ibadet edecekler. Sensin Ya Rabbi diyecekler ve onların sevabına Mevla Teala Hazretleri sizleri de inşallah ortak edecek güzel insanlar, kıymetli müminler. Bizler bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini buraya yazdık. Rabbim de inşallah onları cennetlikler listesine yazsın. Mevla Teala Hazretleri af ettiği, mağfiret etmiş olduğu kullar arasına yazsın. Mevla Teala Hazretleri levh-i mahfuzda cennetimi, cennetini ikram etmiş olduğu kullar arasına yazsın. Mevla Teala Hazretleri hasta olan, burada ismi yazılan kıymetli bağışçılarımıza Mevla Teala Hazretleri şifalar versin. Merhumlarına, geçmişlerine Mevla Teala Hazretleri rahmet eylesin. Mevla Teala Hazretleri gördüklerini zengeri bırakmasın. Mevla Teala Hazretleri şu günahsız kardeşlerimiz hürmetine Rabbim inşallah sizlere bol bereket versin güzel insanlar. Buralarda yaşıyorlar. Yaşamış oldukları yer buralar. Bir yudum su almak için saatlerce gidiyorlardı. Ama elhamdülillah artık siz bu kardeşlerimizin önüne suyu geçir, getirdiniz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah diyorum. Şimdi inşallah kuyumuzun testini yapalım. Açılışını yaptıktan sonra kardeşlerimize inşallah teslim etmiş olalım inşallah. Rabbim bu hayıra vesile olan kıymetli bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun. Rabbim birinizi bin eylesin. Mevla Teala Hazretleri umduklarınızdan çok daha fazlasını Rabbim sizlere ikram eylesin. Sizler ki elhamdülillah bu yetimleri, bu garipleri, bu miskinleri, bu mazlumları sevindirdiniz. Rabbim de inşallah sizleri sevindirsin inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi inşallah kuyumuzun açılışını inşallah Bismillah diyoruz. Oh maşallah, o kadar temiz, o kadar berrak su ki. Ahi, taal, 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 işraf. Resim.
Tamam, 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 tamam. Rabbim bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun inşallah. Mevla Teala Hazretleri onları muhafaza etsin inşallah. Mevla Teala Hazretleri onları himayesine alsın. Sizler ki bu yavrucakları sevindirdiniz, Rabbim de inşallah sizleri sevindirsin. Rabbim sizlere evlat acısı, evlat imtihanı vermesin inşallah diyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Allah razı olsun inşallah. Esselamu Aleyküm, Afrika'dan, Afrika'dan selam olsun inşallah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.